Canlarım, hepinize selamlar, hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar. Hangi saatte izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Şimdi bugün çok işim var. Bugün o kadar işim var ki hangi birini halledeceğim bilmiyorum. Miyam da benim peşimde dolup dolaşıyor. Mamasını vereyim, suyunu vereyim, peşimde dolaşıyor. Şimdi e, bugün Batu'yu yazdıracağız. Açık öğretime. E, şeye gideceğim. Kader, hmm, aile toplantımız var ya bizim. E, bugün Songül, e, yeni gelinimiz Songül'deyiz bugün. Ondan sonra ilaç yazdıracağım şeye gidip. Benim ilacım bitti. Birkaç tane ilacım vardı. Bitti. Sağlık ocağına gidip ilaç yazdıracağım. Bir de fırsat bulursam gene annemi göreceğim. Hadi çıkalım bakalım. Ne yapayım? Allah yardım etsin. Bugün çok işim var. Bugün çok işim var. Ha bir de çocuğun harçlığı bankaya bırakılmamış o. Ee, yazıl, yazıldığı zaman hani açık öğretime yazılırken bankaya harç bırakılırmış. seksen iki lira mı dedi? seksenli bir rakamdı. Onu, şimdi onu da yatıracağım ama hangi birini ne zaman yapacağım? Dur bakalım. Allah yardım etsin. Kız da orada bekliyor. Şu an sabah saat daha dokuz buçuk ama. Çünkü erken kalktım. İlk defa dışarıya erken çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Ya az önce buraya doğru geliyordu. Bizimle gitmek istiyor. Şu terliği de alayım da şey bırakayım. Tamam. Oh, bismillah. Anahtarı aldık herhalde. Sen şeyle in, asansörle in. O asansörle iniyor. Hayat yordu beni ya. <laughs> Yoruldu. Gerçi öyle düşünmemek lazım. Yorulmadım. Savaşıyorum ve hayata devam ediyorum. Çok güzel bir günle başladım. Evet. Koşturmalı. Koşturmak da insana hayat veriyor bak nasıl. Hayat veriyor. İşim olmasa dışarı çıkmam. İyi ki işim olur. Bugün dışarı soğuk. Bugün soğuk, kulaklarım üşüdü canlarım.
Eski radyolar, eski küpler. Aha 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 nihayet buldum. Annemin turşu kurduğu tüpü, küpü buldum. Şöyle iki üç tane şöyle olurdu, dizilirdi koridorda. Aha, köydeki elek. Şununla çok ayran yoğurt, yoğurt yaparlardı. Yoğurt koyarlardı bunun içine. Ayran yaparlardı. Evet, çok güzel eski tarihi şeyler. Ha, bu da eskiden sen şey oluyordu. Bu neydi? Posta şeyi mi? Bu kız neydi bu? Canlarım gene başlamamış. Gene ben, e, biz yarın gene geleceğiz. E, hep Ankara'dan diyor tam şey gelmedi diyor, atıyor diyor. Bir ayın otuz, aslında yirmi yedisinde başlaması gerekiyormuş. Ayın otuz birinden sekizine atmışlar Şubat'ın, ocağın otuz birinden sekizine atmışlar Şubat'ın. E şimdi bugün yedisi. Bugün de daha yeni geldi, geldi dedi. Bugün de e, Cuma gününe kadar yapılması gerekiyormuş. Hep böyle bir atmalamalı. Bilmiyorum işte şu kayıttan dolayı bile belli yani. Bu dıştan okumanın ne kadar atmalı olduğu, atmalı. Yani önemsenmediği, oradan oraya, oradan oraya atmalanmıyor. Allah hayırlısı. Neyse haydi gidelim biz. Canlarım hamsi, aha geldi. Hamsiyi ben diyordum ki Rusya'ya kaçtı, kocaya kaçtı hamsi.
Ablacığım cap cap canlı hamsi.
Aha.
Yerli olduğu belli zaten.
Vallahi cap canlı. Aha hamsi gelmiş canlarım. Ve kilosu da e, yirmi beş liraymış bakın. İnsana bunun yarım kilosu bile yeterli. Ay çok güzel. Ama tabii ki ben bundan biraz almak istiyorum çünkü gitti gidecek, gider. Bundan sonra tam gider.
Gider abla gider. Şu çok az var.
Ha, bundan sonra tam gider. <laughs> Burası Aydın Balıkçı, bu şey tarafı.
Aydın balıkçılık.
Bura ne tarafıydı bura?
Yeni yol.
Yeni yol tarafı, evet. Şimdi canlarım bu balıktan, hamsiden ben biraz alacağım ve benim çocuklarımı e, başıma toplayıp şunlardan şey yedireceğim. Börek, son kez hamsi böreği, yani hamsi pilavı deriz ya. Aslında biz hamsi böreği diyoruz Giresunlu olarak, alacağım.
Ay şunlara canlarım son kez bir bakalım şöyle. Çünkü bunlar gidecek, hep kaybolup gidecekler artık.
Yerli hamsi bugün Giresun'da tek bende var ablacığım.
Evet, tek sende değil mi?
Tek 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 bende var ablacığım.
Görüyor musun? Allah bana bak, ben göstermek istiyordum sizlere. Allah beni buraya doğru getirdi ki her şey Allah'tandır. Bak yerli hamsiyi de sizlere gösterdim. Çünkü çok görmek istedim tekrar. Hamsiden geri geldi diye bahsettim ama hamsilici, hamsicilerde görememiştim.
Ablacığım bu hamsi mezgit avının içinden çık çıktı.
Ne?
Normalde yok. Mezgit av, av kurdu kayığımız.
Ha.
İçinden hem mezgit çıktı hem hamsi çıktı.
Görüyor musun? Ne de şanslısınız ama.
Hem de Galecik'ten geldi. Bu hamsi de Galecik'ten geldi.
Ha, Kalecik nereye bağlı?
Keş, Keşap'a bağlı mezgiti çok meşhur ablacığım.
Ha.
Orası sahil kumluk olduğu için mezgit daha lezzetli oluyor orada.
Evet baksana iri iri mezgi. Evet canlarım. yirmi liralık daha bundan alacağım. otuz liralık ondan aldım. Bundan şey yapacağım. Yani elliye tamamladık bunu. En azından iki gün bir yemeği olacak bunun. Ee, ilk bunu yaparım. Sonra bunu şey yaparım da buz, buzluğa koyacağım bunu. Bunu hazırlayıp şeyini istediğim zaman çıkaracağım orada. Evet canlarım, e, gerçekten Ayhan Balıkçılık. Burada e, her şey, e, bunların varmış şeyleri. Yani siz tutuyorsunuz değil mi?
Evet.
Kendileri tutuyormuş ve uygun da veriyorlar bakın.
Deniz, denizden direkt
Ha bakın. Son kez zaten bunlar. Bu şabul hamsiler son kez.
son kez. O da şansımıza.
Son kez. Şansınıza gerçekten. Hadi e, bol kazançlarınız olsun, bol satışlarınız olsun.
Sağ olasın ablacığım.
Hayırlı günler.
Ablacığım ismi neydi? Takip edelim biz de seni.
Esra Gürel.
Esra Güzel, tamam.
Ha, bu akşam bunu e, kayda şey yapacağım. Kanalıma atacağım bu akşam.
Anladım.
Hadi hoşça kalın. Kaldık burada dolmuş bekleyik canlarım. Tip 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 tip. Oradan arı geldi. Tip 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 tip. Acaba adıma gelir mi? <laughs> Tip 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 tip. Anam yok yok yok. Yok yavrum yok. Yok gelme gelme yok. Yok sen beni sevmeye de gelme. Ben korkayım yavrum gelme. Git git. Git oğlum. Git oğlan mısın kız mısın git. Git git. Gelme gelme gelme.